Merhaba arkadaşlar. Bu hafta Cihangir sokaklarındayız ve konuğumuz Müzik Kutusu şarkısıyla başarılı bir çıkış yakalayan genç şarkıcı Emircan İğrek. Hoş geldin Emircan.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhabalar. Nasıl gidiyor müzik hayatı?
Güzel.
Nasıl başladın peki müzik macerasına? Biraz anlatır mısın?
Nasıl başladım? Yani şöyle söyleyebilirim. Kendimi bildim bileli bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Beste yapmaya çalışıyorum. Bir şey tekerleme gibi bir şeyler, böyle kafiyeli bir şeyler yazmaya çalışıyorum kendimi bildim bileli. Böyle küçük bir kayıt cihazı almıştık çok küçükken ablamla.
Kaç yaşlarındaydın?
Böyle 5-6 yaşlarındayım ben. Ablam da 7-8 yaşlarında.
Wow. Bayağı küçükmüşsün.
Evet, küçük bir kayıt cihazı almıştık. O böyle ara ara bozuluyordu. Ara ara işte hani yarısını kaydediyordu falan. O imkanlarla kayıt yapmaya çalışıyorduk ablamla. İlk prodüktörüm ablam yani. O darbuka çalıyordu, flüt çalıyordu okulda öğrendiği kadar. Ben de üzerine böyle bir şeyler uyduruyordum yani. Öyle başladı diyebilirim.
Peki ailede var mı müzisyen kimliği olan anne, baba ya da akrabalar?
Yok. Yani ailemde yok. Çok yakın akrabalarımda da yok. Böyle yani piyasanın içinde hiç tanıdığım yoktu. Yani daha yeni yeni tanımaya başlıyorum böyle işte piyasanın içindeki insanları daha yeni tanıyorum. Bu yaşa kadar hayatımda müziğin içinde, yani bu kadar içinde olan kimse yoktu.
Peki Müzik Kutusu şarkısıyla biz seni tanıdık ve diğer şarkıların da aslında çok güzel ve yanılmıyorsam sadece YouTube platformunda var şarkıların.
Evet.
Nasıl tepkiler alıyorsun? Memnun musun gelen tepkilerden? Bayağı da izlenmiş o video. 3 milyona doğru gidiyor yanılmıyorsam şu an.
Evet. Evet. Memnunum, çok memnunum. Yani çok heyecan verici bir gelişme oldu benim hayatımda.
Hı hı.
Yani müzik hayatımda o programa katılmam, Hip Akustik programına katılmam. O programa katıldıktan sonra bir ivmelendi.
Hı hı.
Benim için çok heyecan verici. Hala da çok heyecan verici. Birçok şeyi daha yeni yeni öğreniyorum, tadıyorum ve bunlar bayağı heyecan veriyor. Yani güzel tepkiler alıyorum. Artık klip gelsin, albüm gelsin diye tepkiler alıyorum.
Evet.
Biraz artık sinirlenmeye başladı dinleyenler. Yani
Peki sosyal medyayla aran nasıl? Sosyal medyada etkin bir kullanıcı mısın?
ya Instagram'da etkinim. Çok fazla tweet atmıyorum. Çünkü ya bazen yazıyorum böyle, sonra diyorum hadi bunu atmayayım falan böyle. Yani çok içimden gelen her şeyi Twitter'a yazmıyorum.
Evet.
Twitter'ı öyle kullanmıyorum. Biraz daha duyuru için falan kullanıyorum.
Hı hı.
Instagram'ı biraz daha özgür kullanıyorum. Daha seviyorum Instagram'dan iletişime geçmeyi yani.
Daha yoğun. Evet. Çok güzel. Peki şu an bir albüm yok bildiğimiz kadarıyla ama yakın bir tarihte sanırım böyle bir sürpriz yapacaksın dinleyicilerine.
Ya bilmiyorum. Evet. Evet.
Belli mi tarih?
Belli değil.
Yani birçok kez ertelendi, bu iş böyle oluyormuş.
Hı?
Yani ertelene ertelene gidiyormuş. Onu da öğrenmiş oldum bu süre içinde. Şu an belli değil ama umuyorum ki Mayıs içinde bir maxi single çıkaracağız kliple beraber.
İnşallah biz de heyecanla bekliyoruz. Şarkıların sözleri sana mı ait?
Evet. Bana
Gerçekten çok vurucu sözleri var. Mesela yanılmıyorsam Gönül Davası şarkında şişelere deniz koy, gemiler batsın diye bir evet, yani o çok enteresan bir şey çağrıştırıyor insanda.
evet.
Hikayeleri vardır mutlaka bu şarkıların.
Evet.
Böyle senin için ilginç olan, hikayesi olan bir sözü paylaşabilir misin bizimle?
Gönül Davası'nın şarkı olarak bir hikayesi var. Onu anlatabilirim.
Aa, çok seviniriz.
Sadri Alışık'ın Sana Layık Değilim filmini izledikten sonra yazdım.
Hı hı.
O filmde Sadri Alışık Arabacı Osman, Türkan'a olan aşkını film boyunca itiraf edemiyor.
Aa,
Osman'ın kardeşiyle Türkan evleniyor.
hı hı.
Osman yıllar boyunca Türkan'ın yanında ama hiç Türkan'a ona aşık olduğunu söylemiyor. Ben de filmi izlerken acaba söyleseydi ne söylerdi? Yani ben söylemek istedim o filmi izlerken Türkan'a, yani Osman'ın ağzından. Gönül Davası da aslında Sadri Alışık'ın bir tabiri.
Aa, çok güzel.
O şarkıyı öyle Osman'ın ağzından Türkan'a yazdım yani.
Çok tatlı olmuş gerçekten.
Kendi cümlelerimle yazmak istedim.
Evet, çok tatlı olmuş.
Böyle söylerdim ben Osman olsaydım.
Çok çok tatlı. Biz de keyifle dinliyoruz. 24 yaşındasın, değil mi?
Evet, evet,
Sanırım yakın bir tarihte de doğum günün vardı senin.
evet.
<laughs> Biraz geç de olsa doğum gününü kutlayalım buradan.
Teşekkür ederim.
Peki 24 yaşındaki genç bir şarkıcı olarak, hani yeni yeni müzik piyasasına girmiş biri olarak son dönemde müzik piyasasıyla ilgili yaşanan gelişmeler de ortada. Çoğu profesyonel sanatçı, usta sanatçı şarkılarını dinletemiyor, albümünü ulaştıramıyor, single çıkarmak zorunda kalıyor.
Hı hı.
Bu zorluklarla mücadele edebileceğine inanıyor musun? Bu gücü içinde hissedebiliyor musun?
Yani bir indie sanatçı, evet var.
Kaygıların var mı yani ister istemez?
Yani bir indie sanatçı olarak çıktım.
Hı hı.
İlk işe başladığımda, yani işte bestelerimi yapmaya başladığımda, böyle profesyonel bir demeyeyim ama <laughs> böyle daha ciddi besteler yapmaya başladığımda hiç böyle şirkettir, prodüksiyondur falan aklımda yoktu.
Hı hı.
Yani böyle şarkı içimden geleni yazdığım şeylerdi. O yüzden hazırlıksızım aslında bu şirketlerin ilişkilerine diyeyim. Yani ya da işte müziğe olan etkilerine hazırlıksızım ama korumaya çalışıyorum. Yanımda bunu korumam için önemli insanlar var, güzel insanlar var.
Güzel.
Ece var, Ece Filiz Görgülü menajerim. Aynı zamanda da ablalık yapıyor bana. Yani bütün o piyasadaki şeyleri öğretiyor bana.
Çok güzel. Çok güzel.
O yüzden Sağlam duruyor yanımda. O yüzden çok hani kaygıyı biraz küçültüyor.
Çok güzel. Onu da tebrik etmek lazım. <chuckles> Peki Emircan nerelisin? İstanbullusun.
Tekirdağlıyım.
Tekirdağlısın. Kaç yıldır İstanbul'da yaşıyorsun?
Üniversite için geldim. 18 yaşından beri İstanbul'da.
Aa, peki alıştın mı İstanbul'a?
Evet, 6 yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Alıştım. Ya ben Çerkezköy'de oturuyordum. Ailem orada hala. İstanbul'a yakın bir saat kadar falan bir
Evet, fazla mesafe yok.
mesafesi var. O yüzden İstanbul'a sık sık gidip geliyordum yani. Aslında İstanbul'a çok uzak değildim.
Evet,
O yüzden çok seviyordum zaten önceden de.
çok yabancılık çekmiyorsun.
Evet, yabancılık çekmedim.
Evet, peki sokağa dair böyle çocukluğunda unutamadığın güzel anılar var mı? Şimdiyle o dönemi karşılaştırdığında.
Şimdiyle karşılaştırdığımda evet çok büyük bir fark var ve çok üzücü bir fark. Bizim neslimizin hele 90 neslini yani bu sokakta oynayan son neslin kendini hem şanslı hissettiği hem de üzüldüğü bir durum aslında bu.
Evet,
Bütün çocuklar bilgisayar başında sokakta o taşlardan kaleler yapıp top oynamıyorlar. Sokakta düşüp yaralanmıyorlar. İşte kavga etmiyorlar. Mesela bu da aslında hayatına, insan hayatına, benim hayatıma çok şey katan bir şey yani.
kesinlikle. Evet.
Hayatı çok öğrendiklerini düşünmüyorum Z kuşağının. O yüzden biraz üzülüyorum buna, biraz da kendimi şanslı hissediyorum. O sokakta son top oynayan nesilden olduğum için.
<chuckles> Ve yaramazlık yapar mıydın? Küçük komşunun camını kırar mıydın falan?
Evet, çok top oynuyordum, çok futbol oynuyordum.
<chuckles> Evet,
Böyle işte babam Jardel forması almıştı bir kere.
evet.
Şey hatırlıyorum, Jardel formasıyla böyle ağladığımı hatırlıyorum. Formayı <laughs> elime aldım. Böyle ağlıyorum sevinçten. Sonra o formayla çok vukuat işledim. Çok cam kırdım, çok işte top oynamak için çok uzak yerlere böyle top sahası diye bir yer var. Top sahası diyorduk yani Çerkezköy Belediyesi'nin futbol sahası.
Hı hı.
Oralara gidiyorduk böyle eve haber vermeden. Öyle yaramazlıklarım vardı genelde futbol ekseninde olan.
Evet. <chuckles>
Öyle şeyler.
Kardeşin var mı peki?
Ablam var. Hı hı.
Ablan var.
İlk prodüktörüm.
<chuckles> Evet.
<laughs>
Başka kardeşin yok. İki kardeşsiniz.
Yok, iki kardeş.
O da mı İstanbul'da?
O da İstanbul'da.
O da İstanbul'da. Burada devam ediyor.
Hı hı.
Peki o zaman çok teşekkür ederiz sana bu güzel sohbet için. Albümünü de böyle heyecanla ve merakla bekliyoruz. İnşallah çok güzel şeyler yakalarsın müzik hayatında. Önün açık olsun. Biz her zaman destekçiniz dediğimiz gibi. Son bir şarkıyla bitirsek programımızı ama müzik kutusu olsa bu şarkı.
Hı hı.
Çok sevdik çünkü o şarkıyı.
Tamam peki.
Müzik kutusu şarkısıyla programımızı bitirelim o zaman. Çok teşekkürler. Teşekkür ederim.
Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım, arayıp bulamadığım şarkım. Yani bence öyle olmalıyım. Bam bara bam bam, bam bara bam bam, bam baram bam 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 bam. Ben bir ay yaşım, sekiz çizer ayaklarım, özlemişim sarhoşluğunu bu semtin sokaklarının. Gecenin biri, aptalın biri, kalbimin dışında bekliyor içeri girmeyi. Şarkıcıyım ben, müzik kutumdayım, arayıp bulamadığım şarkıyım. Yani bence öyle olmalıyım. Bu gece yağmurda, camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım. Bu gece yağmurda, camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım. Ah. Bu gece yağmurda, camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım. Bu gece yağmurda, camında bir damlayım, toprak kokusundayım, ıslanmış serenatım.